L küresi şekildeki gibi yalıtkan iple asılmıştır. K küresi L küresine yaklaştırıldığında L küresini önce çekip sonra itiyor. Buna göre verilen yargılardan hangileri doğru olabilir? 1. K küresi yüklü, L küresi nötrdür. Evet, bu olabilir. K küresi örneğin artı yükle yüklü, L küresi nötr. K ister artı ister eksi olsun nötr olan L küresini kendine doğru çeker. Çektikten sonra L ve K birbirine dokununca L de K'nın yüküyle yüklenir. Aynı işaretli olacaklarından bu sefer K küresi L küresini iter. 2. K küresi artı yüklü, L küresi eksi yüklüdür. Bu da olabilir. Evet, biraz önce söylediğimiz gibi K L'yi çeker. K'nın yükü büyükse L'yi artı yükler veya L'nin yükü büyükse K'yı eksi yükler. Aynı yüklü olacaklarından bu sefer yine K L'yi iter. 3. Son durumda K ve L kürelerinin yük işaretleri aynı olur. Birbirlerine dokunduğu için yük işaretleri aynı olur. Evet. 3 ifade de doğrudur. Bu durumda doğru cevap E seçeneği olacaktır.